Abla tanıştırmak çok basit bir şey yani. Götürürsün, ailenle tanıştırırsın gelin adayını. Ha görürler, bakarlar, karar verirler. Olumlu olur, olumsuz olur her neyse ama şimdi burada gelişen olaylara bakıyorum ben. Hiç benimle alakasız yani. Ben sanki ben değil de karşı tarafla bir mevzu varmış gibi. Karşı tarafla bir yola girecekler gibi. Sürekli ikisi muhabbet halinde, muhatap oluyorlar. E ben bu sefer diyorum ki insanların aklından şunu da silemiyorum. Yani seni değil de onu unutamamış. Hep imaj bu. Bu da bana ters geliyor yani abla.
Şimdi Tayfun sen çok hararetli bir ilişkiden çıktın. Bunları yaşamak istemiyorsun. O da çok hararetli bir olaydan çıktı. Senin şansın bunları yaşadığın insanın burada olmaması.
Doğru.
Şimdi Özlem'in de şanssızlığı bu tartışmaları yaşadığı kişinin karşısında olmuş olması. Dolayısıyla aslında Tayfun senin Özlem'i tolere etmen lazım. Yani anlaman lazım. Sen bunun daha şiddetlisini yaşadın. Çok büyük tartışmalar yaşandı burada.
Evet abla.
Anneler geldi, orta bulunamadı.
Doğru.
Bir sürü olaylar yaşadın. Yoruldun mu? Haklısın. Ama karşındaki genç kız da yoruldu.
Anlıyorum abla zaten de.
Senin sessiz kalman onu daha da çok yoruyor. Yani anladığım kadarıyla doğru mu Özlem?
Evet Seda abla, yani resmen duygularıma tercüman oldun. Doğru söylüyorsunuz. Tayfun'un sessiz kalması ve hemen pes etmesi.
Hı.
Ben orada bir şey söyledim. Bu eleştirilerden, yorumlardan korkuyorum dedim Tayfun'un bir gün etkilenmesinden. Şu an etkilenmiş. Onu yani o sebep.
Yorumlardan etkilenecek biri değilim artık. Geçmişte etkileniyordum. Burada zararlarını yaşadım birebir bizzat. Şu anda ben zaten kendisine söylemiştim. Dedim ki hani bak insanların ne yazdığı ne çizdiği hiç önemli değil. Bizim ne yaşayacağımız, ne göstereceğimiz önemli. Ha, gördüm ki biz hiçbir şey yapamıyoruz. Ben susuyorum abla olmuyor. Konuşuyorum olmuyor. Sinirleniyorum olmuyor. Sinirlenmiyorum olmuyor. Yani ne yapıyorsam ben hep haksız duruma düşüyorum ister istemez.
Biraz şey de var mı? Annenin faktörü de var mı bunda?
Annem benim Seda abla hiçbir şeye karışmıyor. Bu dönem bana dedi ki hani sen nasıl istiyorsan hani daha böyle düzelmiş görüyorum seni dedi psikolojik olarak da. Nasıl istersen sadece bana getir dedi hani şahsı karşıma geçir.
Ama götürmedin.
Götürmedim abla çünkü olaylar iyi şekilde cereyan etmedi son dönemlerde maalesef son günlerde.
Niye götürmedin? Ama özlemlik bir şey yok ki burada.
Ama şimdi abla sürekli böyle karşı tarafla atıştığı zaman insanlar şunu diyor. Ha sürekli niye acaba uğraşıyor? Demek ki unutamamış falan. Bu bana çok ağır geliyor abla.
Ben uğraşmıyorum. Karşı taraf benimle uğraşıyor. Ben de bana da cevap hakkı doğuyor. Sonuçta ben de burada kendimi savunmak zorundayım. Benimle ilgili iddiaları atarsa ortaya ben de konuşurum.
Mutlaka doğru. Savunmana zaten ben izin verdim. Normalde benim yanımdaki insan böyle fazla yani anladın mı? Benim yanımda çok fazla konuşmasını istemem.